Dostlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben A C S. Bugün sizlere arkadaşlar Google Play'de aktif olan Lirak uygulamasını tanıtacağım. Şöyle sitemize girelim arkadaşlar. Girdiğimiz gibi e, sizden e, şey istiyor arkadaşlar. Kayıt olmanız lazım. Kayıt olurken numara, e-posta, e, onlar kolay, onları göstermiyorum ondan dolayı. Onları yaptıktan sonra ana uygulamamıza giriyoruz. Bakın burada e, biraz daha aşağı indikten sonra arkadaşlar bakın ne diyor? Instagram gönderi beğen ve yorum kazanç yazıyor arkadaşlar. yirmi beş kuruş. Google Play Store indirme ve yıldız yorum iki lira. Telegram kanalına katıl diyor mesela elli kuruş. Lirika'ya hoş geldin elli kuruş. Instagram yirmi beş kuruş. yirmi bir kuruş Google web sitesi. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar pasif gelirler. Bunları ne kadar çok yaparsanız o kadar çok artar. Ee, bu arada ben uygulamaya yeni başlayanlara on lira bakiye veriyorlar hediye olarak. Bakın görevleri nasıl yapacağınızı göstereyim ben size. İlk başta e, Instagram diyor mesela. Instagram'a geliyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra bakın ne diyor. E, tıkla ve gönderiye git diyor. Karşınıza gelen gönderiyi beğenin diyor. Gönderiye en az beş altı kelime yorum yapın diyor arkadaşlar. Yorum yaptıktan sonra bakın burada ekran fotoğrafı çekmeniz lazım. Buradan kanıt istiyor sizden. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar kanıt göndere bastıktan sonra kısa bir süre içinde bakiyeniz hesabınızda gözüküyor. Aynı öbürleri de aynı. Hmm, bakın mesela Google Play'e geldikten sonra bu da aynı sistem arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Ee, bakın gittikten sonra beş yıldız veriyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Burada kısa bir yorum örneği vermiş. Aynı bunu da ekran fotoğrafı çekip ondan sonra kanıt olarak atıyorsunuz. Hesabınıza kısa bir süre içinde ikisi de düşüyor. Ondan sonra arkadaşlar bakın burada bir kampanya olayı var. Arkadaşını davet edip yüzde iki bonus kazan. Bunlar da önemli. Arkadaşlarınız varsa yayın arkadaşlar. Bakın burada şey sistemi var. Ee, mesela bir haftada elli görev yaptığınız zaman beş lira veriyor. Bir haftada mesela ayda yüz yirmi beş yaptığınız zaman on lira veriyor. Bunlar da kampanyalar uygulamanın kampanyalar. Onları da inceleyebilirsiniz. Bakın burada çekilişler var. Çekilişlerden de katılabiliyorsunuz farklı farklı şeylere. Haberiniz olsun. Davet et kısmından hepinizin şeyi var. E, linki var. Benim, bu benim referans kodum. Ben bunu şeye koyacağım. Yorumlara koyacağım arkadaşlar. Benim şeyimden katılırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Siz de arkadaşlarınıza kendi davet kodunuzu atın. Sonra bakın burada market var. E, marketten de e, mesela TikTok, Google Play, Valorant, P U B G gibi e, uygulamalardan da bir şeyler alabilirsiniz. Steam var bakın. Oradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra geldik para çekme kısmına geldik. Minimum diyor ki para çekim tutarı yirmi lira.
E, hesabım sayfasına gidip basıyoruz. Buradan bastıktan sonra arkadaşlar e, adınızı, soyadınızı, seçili ödeme tutarınızı, I B A N'ınız varsa, isterseniz e, paparanız varsa paparanızı girdikten sonra eğer isterseniz ininal var. Eğer ininalınız varsa ininal da kullanabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar ödemeniz rahat bir şekilde geliyor. Haberiniz olsun. Uygulama basit, hızlı ve kesin sonuçlu. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı bugünlük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.